Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yay burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Yay burcu ile ilgili neler söyleyecek. Aşk hayatı, iş hayatı, istedikleri, istemedikleri, kafalarındaki tüm sorular, almamız gereken önlemler, yapmamız gerekenler, aşk hayatı, iş hayatı, ex partner, aklındaki kişi, hepsine bakmaya çalışacağız arkadaşlar. İlk başlıklarımız tabii aşk ve iş olacak. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı seçerek, eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızı seçelim. Şu ilk kartımız, ikinci kartımız, şu üçüncü kartımız, şu da dördüncü kartımız arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızı açalım. İlk kartımız güç kartı, yüzleşme kartıdır arkadaşlar. Hem aşk hem iş hayatımızda süregelen yaşantımızdaki herkesle, hesabımız olan herkesle yüzleşeceğiz. Hiç merak etmeyin. Kartımızın genel yorumuna gelirsek arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. İleriye yönelik çok büyük bir adım atacaksınız. Ve arkadaşlar bunun sayesinde de kariyerinizin kapılarını sonuna kadar açacaksınız. Ama burada çok önemli bir çizgi var. Bu çizgi ne çok bencil olmanız ne de çok fedakar olmanız gerektiğini söylüyor. Bunu sakın yapmayın. Ne çok bencil olun ne de çok fedakar. Bu çizgiyi çok iyi ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Güç kartı kaderi ve aşkı da temsil ettiği için ilişkilerde yaşanacak tutkulu bir dönemin de başlayacağını belirtiyor. Özellikle partneri olmayan arkadaşlarımız çok kısa bir süre içinde partneriyle tanışabilir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Hayatınızda çok önemli bir değişiklik olacağını söylüyor. Ama ne olursa olsun bizim için kariyerimiz. Çünkü büyük kapıları açıyoruz. Dört elle sarılmamız lazım. Bütün enerjimizi işimize yönlendirmemiz gerektiğini söylüyor bu kartımız. Eski bir dostumuzla da hayatımıza girebilir ve düşmanlarımızı da etkisiz hale getireceğimizi söylüyor.
Aşk hayatına gelirsek arkadaşlar, partnerinizle yüzleşeceğiniz bir dönem olacak. Konuşamadığınız ne varsa bu dönemde, bu yüzleşmede hepsini konuşacaksınız. Özellikle geçmişten bugüne gelen bütün sorunlarınızı tartışıp bitireceksiniz ve olumlu anlamda sonuçlanacak. Bunların hepsi, ama ileriye yönelik de sorunlarınız varsa, kafanızda sorunlarınız varsa lütfen bunları oturup konuşun. Nasıl olsa geçmiştekileri hallettik, bunları açmanın zamanı değil, sonra konuşuruz diye ertelemeyin. Sonrasında çığ gibi büyüyerek sizin karşınıza çıkacaklar arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Bu yüzden aklınızda, fikrinizde ne varsa hepsini anlatmanız gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten yüzleşme böyle olacak. Kafanızdaki bütün soru işaretlerini gidermeniz gerekiyor bu yüzleşmelerde. Para anlamında da arkadaşlar kendinizle yüzleşmeniz ve daha gerçekçi olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ama önemli bir maddi sorununuz varsa gerçekten sizi çok üzen ve çok kafanıza takılan, bunu atlatacağınızın da müjdesini veriyor. İş hayatınızdaki insanlara karşı özellikle kariyeriniz size açıldıkça çembe takmak isteyen çok olacak. Bu insanlarla yüzleşeceksiniz zaten. Bu yüzden hiç kırıldı, kırılmadı, üzüldü diye düşünmeyin. Gönlünüzde, aklınızda ne varsa söyleyin arkadaşlar. Birazcık da onlar üzülsün gibi davranabilirsiniz ki değnekler biliyorsunuz mücadeleyi, savaşı temsil edecek. <coughs> Çok özür dilerim. Krallar da zirveyi, siz de mücadelelerinizde zirveye çıkacaksınız. Yani bu karşılaşmalar, istek ve taleplerinizin hepsi çok güzel derecede bitecek. Bunu söyleyeyim. Ama zirveye çıktığınız gibi her şey bitmiyor. Etrafınızı çok iyi gözlemlemeniz ve nerede, ne zaman hareket etmeniz gerektiğini çok iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Aynı zamanda değnek kralı diyor ki hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan sonuna kadar faydalanmalısınız. Böyle düşünmeden, plansız, programsız hareket etmeye çalışıyorsunuz. Ama içinizdeki bazı dürtüler de bunu engelliyor ki bu da sizin için aslında bir nebze iyi bir şey. Ama kendi menfaat ve çıkarlarınız için arkadaşlar en yakınınızdaki insanları bile ezip geçmeniz gerekiyorsa ezip geçin. Kimse sizi yadırgamayacak. Hatta bunun için toleransınız da büyük arkadaşlar. Çevrenizdeki insanlara karşı bir burada aslanımız var. Bir de tahtımızın arkasındaki parşömende gördüğünüz gibi. Ama burada küçük bir kertenkele var. Biliyorsunuz küçük şeyler sizi uzaktan izler, izler, izler ve izlemeye de devam edecekler. Lütfen çok dikkatli olun bu küçük detaylara karşı. Aman bir şey olmaz demeyin.
Azize kartımız. <laughs> Azize kartımız da değnek kralı gibi arkadaşlar size şunu söylüyor. Yeni heyecanlara karşı açıksınız ama bazı içinizdeki duygularla bunu tutuyorsunuz diyor. Gerçekten bir hazır patlamaya hazır bomba gibisiniz herhalde. Bir şey olsa da patlasak diye buna çok dikkat edin derim. Aynı zamanda Azize kartı arkadaşlar günlük işlerinizi düzenli olarak yerine getirdiğinizi ve bu sayede de hep mutlu olduğunuzu söylüyor. Yani düzgün yaşam tarzınızın size mutluluk getirdiğini söylüyor. Lütfen sezgilerinizle mantığınızı birleştirerek hareket etmeniz gerektiğini ve yaratıcılığınızın ön plana çıkması gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Önünüzde çok güzel değişimler olacak. Çok güzel yenilikler olacak ve bu değişimlere açık olduğunuzu etrafınıza gösterin ki bu yüzleşmeler sizin için daha iyi olacak ve içinizden gelen sese güvenin arkadaşlar. Azize kartı gördüğünüz kartların en pasif kartıdır. Bu iş hayatınız için geçerli değil. Aşk hayatınızda ne varsa zaten yüzleşip halledeceksiniz. Sonra oluruna bırakın arkadaşlar. Siyahtan beyaza geçtiğinizi zaten göreceksiniz. Bunu da sakın unutmayın. Tılsım ası. Tılsımlar güzel, asları bambaşka güzel. Hepsi güzel müjdeler verir. Tılsıması da bize iş, mal ve mülk sahibi olacağımızın müjdesini veriyor arkadaşlar. Gerçekten ve bunun da gerçek sonuçlarla çözümleneceğinin de müjdesini veriyor. Parasal anlamda çok güzel bir başlangıç olacak. Yeter ki bunun kıymetini bilin. Çok iyi algılayın bu dönemi arkadaşlar. Aynı zamanda önümüze çok ama çok güzel fırsatlar çıkacak. Bu fırsatlardan, bu olanaklardan sonuna kadar faydalanmak için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerektiğini söylüyor. Ve diyor ki sabrınızla emeğinizi birleştirdiğinizde çok büyük bir güç ortaya çıkacak arkadaşlar. Bu da şu demek, hayatınızda bir fırtına olacak. Böyle bir sallayacak sizi, bir silkeleyecek. Sonra bir duracak, pir duracak. İş, mal, mülk ne istiyorsanız hepsi olacak arkadaşlar. Ama bir maratonunuz olacak. Bunu da söyleyeyim. Bu yüzden sabrınızla emeğinizi birleştirmeniz gerekiyor. Sonucunu almaktan gerçekten mutluluk duyacaksınız. O sabrı iyi sabrettiğim diyeceksiniz iyi ki arkadaşlar. Hiç merak etmeyin Yay burcu arkadaşlarım. Diğer 4 kartınızı seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da Sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki yıldız haritasına inanılmaz talep var. Ben de çok öneriyorum. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu aşamaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde negatif enerji, kötülük, büyü var mı? Bunun gibi ne kadar merak ettiğiniz soru işareti varsa hepsinin cevabını yıldız ya da tarot falınızdan size söyleyebilirim arkadaşlar. Yeter ki bana ulaşın. Hemen diğer dört kartımıza geçelim. Bakalım diğer dört kartımız bize neler söyleyecek. Değnek Prensi. Başlıca ana konusu şunu söyler bize. Bu konuda çok uyarıda bulunur. Lütfen öfkenize sahip çıkın. Niye ilk öfkenize sahip çıkın diyorum? Çünkü yüzleşme dönemi olacak bizim için. Maalesef böyle bazı insanları parçalamak isteyebiliriz. Bu yüzden öfkemize yenilmememiz, zararla oturmamak için öfkeyle kalkmamamız gerekiyor arkadaşlar. Ne olursa olsun öfkemize sahip çıkacağız. Çıkmazsak ne mi olur? En başa geri dönersiniz, haberiniz olsun. Aynı zamanda arkadaşlar yaratıcılığınızın ön plana çıkacağı bir dönem olacak ve sevdiğiniz insanlardan da göreceğiniz destek sayesinde başarıya ulaşacaksınız arkadaşlar. Ama ne olursa olsun öfkenize sahip çıkıyorsunuz. Aynı zamanda Değnek Prensi bize hayatımızda yepyeni bir sayfa açacağımızı söylüyor ki bu sayfayı da yüzleşmeler sayesinde açılacağız. İşte partnerimizle sorunlarımız biterse bitecek, yeni bir sayfa açacağız. İş hayatımızdaki insanlarla sorunlarımızı halledip, yani bitecek demiyorum, halledip yeni bir sayfa açacağız. Ya bu sayfada onlara yer vermek ya da vermemek size kalmış. Aşk hayatınızda bitişler olacaksa yepyeni bir sayfa açacaksınız. Tekrar barışma olmayacak bu anlamına geliyor arkadaşlar. Eğer sevgilinizle yüzleşmeyle olup ayrılma olursa. Yani süregelen yaşantınızda hem iş hem aşk hayatınızda yepyeni bir sayfa açacaksınız. Dediğim gibi bu sayfayı doldurmak tamamen size kalmış ama ne yapıyoruz? Öfkemize yenik düşmüyoruz. Bizim için en önemlisi bu. Güneş kartı. Arkadaşlar şarjı bitiyor. Telefonu da şarja takmak zorundayım. Videomuz yarıda kalmasın.
Güneş kartını anlatayım hemen. Güneş kartı arkadaşlar görüp görebildiğiniz kartların en pozitifidir. En enerjisi yüksek olan karttır arkadaşlar. Bundan sonra gelecek negatif kartları hiç umursamıyorum. Çünkü ya etkisi azalacak ya da gölgesinde kalacaklar arkadaşlar. <laughs> Görünmeyecekler. Hiç merak etmeyin. Güneş kartı tünelin sonundaki ışıktır arkadaşlar. Böyle dertlendiniz, kederlendiniz, ne yapacağım ben, ne edeceğim dediğiniz anda hayatınıza bir güneş doğacak. Karanlıklar aydınlığa çıkacak. Aradaki buzlar eriyecek, mesafeler kısalacak. Maddi manevi rahatlığa ereceksiniz arkadaşlar. Özellikle kadın yay burcu arkadaşların müjdesini vereyim. Bir bebek bekliyorsanız, pardon kameraya çarptım. Bir bebek bekliyorsanız çok kısa zamanda alacaksınız. Hem de doğru kişiden olacak bu, emin olabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beyaz ata binmiş bir çocuğumuz ve kırmızı sancak tutuyor. Arkada da bereket timsali, ayçiçeklerimiz ve güneş kartı arkadaşlar. Görüp görebileceğiniz en iyi karttır. Bütün sorunlarınızın biteceğini, rahatlayacağınızı, hatta kesin ve ayrılık var dedik ya, hani olursa eğer yeni bir sayfa açacaksınız ve çabucak iyileşeceksiniz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Gerçekten kaybolan enerjiniz, kaybolan olmayan şansınız geri gelecek. Çok ama çok böyle nasıl söyleyeyim, anlat anlat bitmez. Sizin için olumsuz ne kadar şey varsa hepsinin yerini olumlu olarak alacaksınız arkadaşlar. Talihiniz böyle köşeyi dönecek. Tam yere düştüğüm anda bir el tarafından böyle tutulacaksınız. Ne kadar değerli olduğunuzun, bütün sorunlarınızın üstesinden geldiğini anlayacaksınız. Zaten lütfen emeğinizi, sabrınızı emekle birleştirin. Sabredin. Hani sabrın sonu selamet derler ya, bunu sonuna kadar yaşayacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ama ex partner geri dönmeyecek. Bunu da söyleyeyim. Ermiş kartı. Ermiş kartı arkadaşlar manevi boşluk içinde olduğumuzu söylüyor bize. Ki düzelecek, hiç merak etmeyin ama tabi burada yapmamız gereken çok önemli bir nokta var. Bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar bir fener tutuyoruz elimizde. Bu fenerin içinde bir yıldız var. Bu da bilgeliğin temsilcisidir. Bu bilgelikte tamamen siz oluyorsunuz. İçinizdeki sese güvenmeniz gerektiğini söylüyor yolunuzu bulmanız için. Yani manevi göçüktesiniz, kendi yolunuzu bulmanız lazım. Kendi doktorunuzun kendiniz olmasınız lazım arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın.
Ve çevremizdeki insanları karar alırken özellikle ya da yapacaklarımızda lütfen dinlemeyin. Sadece iç sesinize kulak vererek hareket etmeniz gerektiğini söylüyor Ermiş kartı. Dışarıdan bakıldığında çok iyi görünebilirsiniz. İçinizde fırtınalar kopuyor ama bunu kimseye göstermiyorsunuz. Eyvallah buna ama lütfen bu halinizden bir an önce çıkmanız, kurtulmanız gerekiyor ve en önemlisi duygularınızı bastırmamanız gerekiyor. Aklınızda biri varsa konuşmanız lazım ki yüzleşmek için çok güzel bir dönem. Lütfen bunu yapın. Eşinizle mi sorunlarınız var? Konuşun. Partnerinizle mi sorunlarınız var? Konuşun. Tamamen yüzleşmeniz gereken bir dönem ve her şeyden olumlu sonuç alacağınızı söyleyen bir dönem. Lütfen bunu yapın arkadaşlar. Kendi kendinize taş bağlayıp denize atmayın. Yapmayın bunu kendinize. Çok güzel falınız çıktı. Tek sorun içinizdeki manevi boşluk. Tek sorun içinizde kopan fırtınaları dışarı yansıtamamanız. Ama bunu yaparsanız da yani bunu yapmanız lazım. Duygularınızı dile getirmeniz lazım. Kendi yolunuzu kendiniz bulmanız lazım ve bunu yaparken kendi sesinizi dinlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, sabrın sonu selamet. Evet, güneş doğacak üzerimize ama birazcık da kendi doktorumuzun kendimiz olması gerektiği bir dönemdeyiz. Bunu da sakın unutmayın. Bakalım son kartımız bize ne diyecek? Ki kaderiniz dönecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Gerçekten böyle bir güneş kartı nerelere kadar getiriyor olayı. Konuşamıyorum bu arada, özür dilerim. Kader çarkı arkadaşlar gerçekten kaderinizin tamamen olumlu anlamda döndüğünü söyleyen karttır ki bir dedim ya size, bir felaket fırtına olacak. Fırtınadan sonraki sessizlik sizin sessizliğiniz, olumlu anlamda sizin kahkahalarınızın, sizin istek ve taleplerinizin olacağı, duyulacağı bir sessizlik olacak. Kader çarkı da bunu doğruluyor arkadaşlar. Diyor ki kaderinizin döneceği, iyiye döneceği noktaya gelmek üzeresiniz. Bu noktaya gelirken evet zorlandınız, evet yıprandınız ve hala da yıpranabilirsiniz. Ama şunu sakın unutmayın, bu sırtınızda taşıdığınız yükler, bu sırtınızda taşıdığınız kamburluk sizin başarıya ulaşmak için çok ama çok büyük merdiveniniz olacak. Lütfen vazgeçmeyin. Böyle en kritik noktadasınız. Böyle hani hatta derler ya, tam hiç gidemiyorum dediğiniz nokta sizin aslında başarıya atacağınız ilk adımın noktasıdır. Siz de bunu yapın arkadaşlar. Tam hiç tükendiğiniz anda, kendinizi bittiğini, tükendi, bu son dediğiniz an bilin ki kaderinizin döndüğü andır arkadaşlar. O tek bir adımı da atarsanız sonuna kadar mutlu olacaksınız ve dört büyük melek tarafından da korunuyorsunuz. Bunu da sakın unutmayın. Bunu da söylemiş olayım. Biraz yardıma ihtiyacınız var. Sizin için dua edenler var. Dua edenler çok. Merak etmeyin. Dünyanıza, hayatınıza, yaşantınıza güneş doğacak. İçinizdeki fırtınalardan, manevi boşluklardan kurtulacaksınız ve kaderinizin döndüğü noktaya geleceksiniz. Yeter ki biraz ne fedakar ne çok bencil olalım. Bu çizgiyi de korumayı sakın unutmayın arkadaşlar. Ve içinizden gelen sese güvenin. Ki Azize kartı size son olarak bunu söylemişti genel yorumunda. İçinizden gelen sese güvenin. Ermiş kartı da bunu doğruluyor. Lütfen içinizden gelen sese göre hareket edin. Kaderinizin kırıldığı noktasındasınız. Tam bir adım kaldı. Kaderinizin dönmesine bir adım kaldı. O boğulduğunuz yükler, taşıdığınız yükler hepsi sizin için çok büyük merdiven olacak. Biraz daha gayret edelim. Biraz daha sabrımızı emeğimizle birleştirelim arkadaşlar. Gerçekten iş, mal ve mülk sahibi aşkımız hayatımızda zaten düzelecek. Olacak her şey. Hiç merak etmeyin Yay burcu arkadaşlarım. Evet, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Dediğim gibi Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz ya da öğrenmek istediğiniz ya da sorularınızı aradığınız cevapları yıldız ya da tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.